Merhaba Yan Yana Futbol ailesi.
Merhaba Yan Yana Futbol ailesi. Size bugün crossbar ve penaltı challenge çekeceğiz.
Penaltı challenge yapacağız. Tedbir dolayısıyla gözlüğümü takmadım.
Gözümü. <laughs> Neyse bir ufak şey oldu.
<laughs>
Hadi sahaya geçelim. Siz de takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. İşte sahamız basketbol sahası. Geçeceğiz şimdi. Ve giriyoruz.
Gelin arkadaşlar. Bu ilk önce crossbar challenge yapacağız. 5 kere vuracağız. En çok vuran kazanır. Direğe vurmaya çalışacağız.
Evet.
Siz nerede yaşıyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın.
Uy uy. Evet. İlk başlayan Mustafa.
Ah, değdi mi?
Değdi mi bilmiyoruz. Az sonra bakarız.
Çınar'ın ilk atışı geliyor.
Evet, şimdi ben deneyeceğim. Bismillah.
Kötü bir vuruş.
Mustafa ikinci hakkını kullanıyor. Hadi Mustafa Bey.
Aa, değil, sayılır mı?
Değmedi bence. Bence değmedi.
Kanka sayılır.
Evet, şimdi ben
İkinci atışı geliyor. Çınar Baba Piro'nun.
Recep İvedik sahnesi gibi olmadı mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Dik geliyor bir de.
Şimdi Mustafa üçüncü hakkını. Vurdu ve değil. Mustafa ya lan yavaş. Hadi al lan şunu. Ya bu salak gitti. Benim şişemi sinirden vurdu ve haline bak.
Ben yoruldum hayat. Gel.
Allah cezanı versin. Bir crossbar yapacağız. Adam şey yaptı. Ver şuradan. Alttan at. Az şişeme kavuştum.
Üçüncü atışı geliyor. İşte Çınar. Bu da kalemiz.
I am Cristiano Ronaldo. I am Jose Mourinho.
Ne diyorsun da? Ha, Cristiano.
Mustafa'nın dördüncü atış.
Dördüncü atışım geliyor. Bir kere attım. Zaten Çınar bir daha atamayacağı için. Rahat rahat atabildim.
Aynen. Hadi yap ya. Aynen. Dördüncü değil mi benim?
Evet, senin dördüncü.
Evet, beşinci atışlarda son buluyor. Artık penaltıya geçiyoruz. Şimdi benim dördüncü atışım. Ben keseceğim zaten.
<laughs> Ne yapıyorsun da? Aa, vurdu! Vurdu!
Ne oldu lan? Ne oldu?
1-1. 1-1. 1-1. Daha bir son atış var.
Ya yürü git. Final atışları, beşinci atışlar. Şimdi
Ya bunu atamazsam, bu atamayacak zaten.
çocuğun konuşması değişti.
Uzatmalara gideceğiz. Atamazsam eğer.
<coughs> Ha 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 ha. Hi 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 ha. Yok amına. Video öncesinde soru yaşandı. Az sonra size zoomlu göstereceğim. Bir tane adam geldi, topu çalacağız zannettik. Ödümüz koptu, ben şuraya koştum hatta.
Lay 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 lay. <laughs> Ya. <laughs> Uzatmalar.
Şimdi uzatmalara geçiyoruz. 1-1 beraberlik olduğu için. Seni döveceğim oğlum, seni döveceğim. Şimdi Mustafa geliyor. Vili Vili. Bu çok oldu ya. Vallahi sıkıldım ya. Evet, Mustafa geliyor. Mustafa! Mükemmel bir gol. Ayakkabısı çıktı. Çok iyi. Aynen değdi.
Hani büklüm büklüm boynumda, hani paramparça ruh.
Uzatmalar.
Kamera yere düştü. Şimdi kaldırdık, devam ediyoruz. Ben attım, şimdi Çınar'ın atamamasını bekliyorum.
Atamadı.
Attım.
Hayır oğlum, o değildi.
Attım attım.
Değildi oğlum. Arkadaşlar yorumlara yazın, o değildi. Ayrıca VAR'dan bakarız, değildi.
Kanka değdi o, değdi. Değdi o.
Değildi.
VAR'a gidiyoruz.
Değmedi. Hayır.
VAR'a bakarız.
Hayır yok.
Editlerken VAR'a gidiyoruz. Değmedi!
Değdi.
Değmedi!
Değdi.
Değmedi!
Değdi.
Değmedi!
Değdi.
Değmedi.
Yemin ederim değdi.
Kanka benimki de değdi. Yine uzatmalar.
Kanka sesi çıktı ya.
Benimki de değdi.
Ses çıktı, sesi.
Sen benimki de değdi.
Değmedi.
Uzatmalar.
Ver şunu. Ben inceledik ve baktık. Şu an ekrana yavaşlatılmış görün.
Hayır ya. Ya ben itiraz.
Ağlama. Komplo kurdu bana. Evet arkadaşlar.
Hakkımı istiyorum.
Bu gol değildi.
Hakkımı istiyorum.
Benim attığım gol. İsterseniz görüntüleri koyuyorum. Koydum bile. Evet, şu an izleyebilirsiniz.
Top nerede?
Bak izle buradan. Bak. Acayip bir şey ya. Atamamışsın.
Kanka değiyor.
Kanka bak, yuvarlak içine aldım. Evet arkadaşlar, şimdi benim deneyimim.
Penaltı.
Şimdi ben yapıyorum.
Kalemi.
Arkadaşlar videoyu yarıda kesmek zorunda kaldık.
Çok ürkütücü olaylar yaşanıyor.
Bayağı, bayağı bir korkunçtu. Üç kişi peşimizden kovaladı.
Ailemizin yerine.
Çok korktum.
Kovalama da bizi arkamızdan geldi.
Kanka korktum.
Bir koşu geldik hemen ailemizin yanına.
Vallahi altıma sıçtım.
Hayır. Altıma sıçtım.
Çok
Arkadaşlar bu yüzden crossbar'ı yaptık. Diğer videoda da penaltı yaparız. Hadi bay bay.
evet bir daha bu iş.